Çok kan dökülecek bu savaşta. Ellerimden biten çiçekler körlüğünde çürüyecek. Ağlattığın gözlerime elveda perdesi inecek. Yakacaksın evimi, barkımı, yurdumu. Kıracaksın ülkemin bitmez umudunu. Taşlar altında kalacağım. Sana nefret bile duymayacağım. Cefanın hamurunu kendim yoğurdum. Aşk belaydı gökten yağan, anda başımı buldum. Attım seninle ateşlere bağış canımı. Hercümerç eyledim gül kokan sevabımı. Olsun, her ateş gibi bu da son bulsun. Şimdi tövbenin kapısına varacağım. Bizim için son kez ağlayacağım. Nice Keremler aslını inkarda. Leylalar görmez oldu sevdayı da Mecnun'u da. Aşka düşman kesilmiş şu çağda. Ne olurdu yalnızlık yarama bir merhem çalsaydın. Ne olurdu beni bir an olsun ansaydın. Tükendi nefesim, birazdan teneşirde paklanacağım. Yaşarken anlaşılmadı sevdam. Ölümle anlaşılacağım.
Ayrılık, ayrılık, aman ayrılık. Her bir dertten.